Evet değerli Serkan, bugün olsa nereye geldik? Çatalzeytin Sökü Köyü'ne gel Çatalzeytin Hacı Reis Sökü Köyü'ne geldik. Sök Hacı Reis Sökü Köyü'nün Saatçi Mahallesi sakinlerinden Şenol Öztürk abiye doğum günü sürprizi. Bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden? Kardeşi Rıfat Öztürk'ten doğum gününü kutlayalım. Yine burada aile mezarlıkları var. Ee, değerli dostlar, e, bu Hacı Reis Sökü Köyü'nde onlara da aile mezarlarında Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun. Yatanların da diyoruz. Değerli dostlar, tüm ölmüşlerimizin. Rıfat abicim selamünaleyküm.
Selam.
Abi doğum günü kutlu olsun.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Sağlıklı dolu yılın olsun. Bu güzel doğum günü sürprizi sana kimden?
Allah razı olsun.
Kardeşin Rıfat'tan sağlıklı ve esenlikler diliyorum. Doğum günü en şen dileklerimle ben de kutluyorum. Nice yaştan olsun abicim.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Eksik olmayasın.
Hoş geldiniz.
Ben mumu yakayım. İçinden bir dilek tutaraktan mumu üfleyeceksin. İki kere mum üflettik sana burada. Kısmet oldu bak. İki kere mum üflettik. Rıfat abi içinden bir dilek tutaraktan mumu üflüyorsun.
Canım kardeşim. Seni çok seviyorum.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun. Daha nice yaşların olsun.
Hep beraber kardeşim inşallah seninle canım benim.
İnşallah. İnşallah diyoruz. Bu
Ailenle, çocuklarınla hep beraber mutlu mesut bir hayatı yaşa yavrum. Seni çok seviyorum canım.
A Amin diyoruz.
Arkadaşlara da zahmet vermişsin.
Olur mu?
Çok sağ ol kardeşim benim.
Olur mu? Ne demek? Bu anlamlı günde önemli olan maneviyat. Oradan, uzaklardan buraya ben size iyi dileklerini iletmeye geldik. Ben pastayı böyle ikram edeyim sana abi. Sağlıklı ömürler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çam sakızı çoban armağanı şöyle ekmek de abi. Oldu mu?
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Onları da kucak dolusu sevgiler iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun sizden. La yavru ya.
Yavru mu?
Allah. Hayır oğlum. Usludur. Tamam mı? Usludur tamam mı oğlum? Hadi. Daha, daha bir şey yapmaz.
Lan.
Hayatım. Kapıyı aç.
Değerli dostlar, Sökü Köyü'ndeyiz. Hacı Reis Sökü'nde.
He.
Burada çay içmeden gidilmez dediler.
Hatun şeyi
Sağ olsun ablam orada bize çayı hazırladı.
Ay. Rıfat abi bir mumla burada üfleteceğiz. Bir mumla burada üfletiyoruz Rıfat abiye. Rıfat abiyi çek hocam.
Şenol, Şenol.
Rıfat abiyi çek. Ablam da burada.
İsmi değiştir, ismi değiştir.
Geliyorum. Ay, değil.
Şenol.
Hey Şenol ya, Rıfat diyorum ya. Şenol ismi uyar. Abla. Evet. Burada değerli dostlar, Şenol abimizin doğum günü kutluyoruz. Sağlık dolu yıllar dileyeceğim kendilerine. Eksik olmasın. Ablamsız az önce bir çekim yapmıştık ama ablam da buraya geldi. Ee, Şenol abim kardeşinin kardeşinden doğum günü pastasını ablam yaktı. İçinden bir turaktan güller, çiçekler bile yandı.
Ben üfleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bir alkış alıyoruz.
Evet.
Doğum günü kutlu olsun abi, da, sağlık dolu yılın olsun.
Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Burada güzel bir ambiyans, güzel bir ortamda burada abimizin doğum gününü kutladık. Sağlıklı yaşlar diliyorum Şenol abimize. <laughs> Rıfat nerede?
Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Karıştırdık. Ne demek abi?
Çok sağ olun. Kardeşimi çok öpüyorum.
Eksik olmayın.
Benim için değeri biçilmez.
Eksik olmayın. <laughs> Sağlıklı yılların olsun abi.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Kız
Hoş geldin tekrar.
Sağ ol.
ağlıyor bu kız. İlk defa doğum günü görmüş sanki. Ay.
<laughs>
<laughs>
Abim.
Canım.
Müsait mi? Çekeyim onları. Müsait mi? Çekeyim mi?
Müsait.
Müsaitlerse. Müsait. Evet, mobilde de bağlandık burada. Buradan da çekiyoruz şöyle değerli e, dostları. Bu, kardeşim biz teşekkür ederiz.
Tamer abi çok teşekkürler. Çok sağ olasın.
Eksik olmayasın. Sağlıklı yaşları olsun. Bu arada ikinci doğum günü kutladık. Hatta üçüncüyü kutladık. <laughs> Şöyle vereyim.
Öyle mi?
Aynen. Üç kere mum üflettik burada. Üç kere.
Çok iyi abi. Çok teşekkür ederim.
Ne, ne, ne demek, sizler de sağ olun.
Sana çok başarılar diliyorum. Allah'a emanet.
Sağ olun sevgiler.
Abim seni çok seviyorum. Allah'a emanet.